Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine ilginç bir videoyla karşınızdayım. Bugün e, yeni bir içeriğimiz var. Bugün arkadaşlar e, arkadaşımın evini samanlarla, tavuklarla kaplayacağız. Tepkisi bakalım ne olacak? E, çok merak ediyorum. O zaman e, hadi geçelim. Yani arkadaşlar ben götürmeyeceğim samanları falan. Oradan buradan sipariş ettim falan. Neyse onları boş verelim biz. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar e, yeni yedek anahtar bendeydi. Kankam şu an gezmede. E, evet. E, şimdi ben geldim. Bir iki saat falan bekleyeceğiz. Gelmesine az kaldı gibi bir şey yani. E, şimdi bekliyorum ben. Ve gelsin <laughs> diyorum yani. Bekliyorum. Tamam konuştum, abartma Hatice. Şey Ece. Hadi kapatayım. Evet arkadaşlar samanlarımız, her şeyimiz geldi. Tavuklar falan geldi. Gıt gıt gıdak gıt gıt gıdak. Evet böyle biraz konuşuyorlar ama neyse biz hemen şöyle bir yerleştirmeye geçelim diyorum. Ee, ben bunu tek tek yerleştiririm. Büyük ihtimalle yani hızlandırmayı alacağım burayı.
Night is long, yet we linger in the past. Tell me, do you feel the same? I can take you far, far away, far enough for us to disappear. Should you feel a little scared, know that I'm still right here. It will be a little.
Evet arkadaşlar biz şu anda yaptık. Her şeyi hallettim bu arada. Şimdi biz e, arkadaşımın gelmesini bekleyeceğiz. E, o zaman arkadaşımız geldiğinde de saklanırız bir yerlere. Arkadaşımız dediğim gibi gelmesini bekleyeceğiz. O zaman arkadaşımızın gelmesini bekleyelim. Evet videoyu şu anda e, kapatacağım. Çünkü bir yarım saat falan sürür arkadaşımızın gelmesi. Ben onu arayacağım falan ya da aramayayım mı? Aramayayım, kendi gelsin arkadaşlar. Ee, tamam o zaman arkadaşlar. Arkadaşımızın gelmesini bekleyelim. Bir saat söyledim bunu. Neyse hadi kapatıyorum ben videoyu. Evet arkadaşlar şu anda arkadaşımız geldi. İçeri girmesini bekliyorum. Ee, girecek büyük ihtimalle. Bu karşını görünce mahvolacak. Ee, ama yani böyle temizlik falan videosunu çekemeyeceğiz. Yani video yetmez ona. Ee, neyse gelsin, geliyor şu anda. Ay. Bu ne
Buranın hali ne? Nasıl buraya? Bir dakika, bir dakika. Ne yaptın buraya?
Sen ciddi misin? Bu tavuğun burada ne işi var Allah'ım, çıldırtacaksın beni. Ece nasıl böyle bir şey yaparsın? Ece. Ya Ece ya nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Ya beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun ya? Gene sinirimi bozdun ya. Uf ya. Ben böyle bir şey nasıl yapabilirsin?
Ya olsun, gene temizleriz.
Ya Ece beni çok şaşırttın. Gerçekten tavuğun benim evimde ne işi var? Bu samanlar nasıl çıkacak farkında mısın sen? Yani ben oturduğumda bile saman kırıntısı göreceğim. Bunu biliyorsun değil mi?
Ya temizleriz ya da e, birisini alırız, çağırırız, yaparız bir şeyler. Sen şey yapma. <laughs>
Ne yapmaya? Temizleyeceksen tamam. Bir tane bile görmek istemiyorum Ece ya. Keşke bir söyleseydin.
Ya kanka. Ha, sürpriz gitseydi.
Ya ne yapıyorsun? Bir de üstüme atıyorsun.
<laughs>
Uf, hiç komik değil.
Ya tamam tamam, arkadaşları çekmek için yap.
Şimdi de saman fırlatacağım.
Ya ne yapıyorsun Ece?
Tamam be. Tamamı var mı bunun?
Var var.
Of ya nasıl süpüreceğiz bu evi? Farkında mısın? Sen şu an kamerayı almışsın, çok güzel eğleniyorsun yalnız.
Ya yardımcı oluruz, bir şeyler yaparız kızım, ne olacak ya?
Ya ne yardımcısı ya? Uf Ece git işine ya. Uf ya. Yine sinirimi çıkardım. Nasıl temizleyeceksin? Bunu temizleyebilir misin sen?
Ee, <laughs> bir sürü yardımcı tutarız dediğim gibi, ne olacak kız ya?
Demek öyle ha? Al bakalım sana yardımcı.
Evet. Ya ne yapıyorsun ya?
Al bakalım sana yardımcı.
Ya bak al sana, al al al.
Al sana yardımcı. Al sana yardımcı. Ya üf, git ya. Ne yapıyorsun ya? Al sana yardımcı al.
Ya kanka bırak şunu bir dakika. Ya videoyu çekiyorum sonuçta, temizleriz, ne olacak ya?
Ha temizlersin. Oturduğun yerde bile tavuk var. Aynen tavuğu.
Bak kanka. Niye söylemiyorsun baştan ya?
Ya kızım oturmuşsun sonra da diyorsun ki niye tavuk var bilmem niye söylemiyorsun. Ya sen mal mısın? Evimi... Neyse bunun eğlencesini...
Kanka iki tane şaka yaptık, sen de hemen şey yapıyorsun ya.
Neyse tamam tamam susuyorum. Okey. En azından eğlenelim bari.
Nasıl eğleneceğiz?
Al sana evet böyle eğleneceğiz.
Ya bak. Aa.
Böyle eğleneceğiz. Bir dakika bir bırakır mısın şunu, böyle eğleneceğiz işte böyle.
Aa, ne yapıyorsun ya? Ben de sana atacağım.
Hayır bırak, böyle eğleneceğiz işte diyorum sana böyle.
Aa.
Al sana. Böyle eğleneceğiz işte, bunu anlamak zor değil.
Aa. Ya baksana ya. Tamam yeter, tamam tamam. Tamam pes ediyorum. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Üf tamam ya. İyi tamam tamam hadi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dakika. Evet sen de şunu bırak. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. <laughs> Evet videonun sonuna geldik. Ee, bu videoyu izlediyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu serilerin devamını gelmesin arkadaşlar, gelmesin. İstiyorsanız bir like bekleriz. Like patlaması iki bin like gelirse bunu balonlarla katlarız belki de, ne biliyorsun. Arkadaşlar iki bin like atmayın. Atın atın arkadaşlar, atın atın. Belki de yaparım arkadaşlar, siz atmasınız bile. Yani belli olmaz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz diyorum, diliyorum. Başka videolarda gene görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz kanka.
Kapatıyorum. Kapat.